Tamam, zaten ne yapsam çok beğeniyorlar ya. Evet, en iyisiyiz. Mine Hanım o beğeniyor, sıkıntı yok. Geldiniz mi? Merhabalar arkadaşlar. Şu anda Seferihisar Ulamış'tayız. Yeni bir ev yapacağız. Detaylarını içeride konuşalım. Buyurun. Arkadaşlar, Mine Hanım buraya özellikle bir TV ünitesi tasarımı istedi. Daha önce böyle French çıtalar falan kullanılmış. Onun üzerine biz buraya komple tavan taban duvar giydirme bir TV ünitesi çalıştık. Arka tarafa iki tane berjer yapıp havuz manzarasında keyif yapmak için, kitap okumak için bir keyif alanı oluşturduk. Biz bu bölümü olduğu gibi barla beraber komple bir duvar giydirme ve ayna olarak düşündük. Evin derinliğini artırmak için. Üst kata çıktığımızda ilk oda prensesin odası, Lina'nın odası. Bakalım orada neler olacak. Yatak bölümünü pembe duvarın olduğu yere olduğu gibi tavan taban giydirerek yanına kitaplıklarla yaptık. Fişleri prizleri yanında olan, interneti etherneti üzerinde olan, aynı zamanda karşısında televizyonu olan, altında mini buzdolabı olan çok güzel bir oda geliyor. Arkadaşlar sizinle paylaşacaktır. Karyola yine otel konseptinde tavan tavan olduğu gibi giydirip şık bir karyola takımı yaptık. Komodinler içinde, bütün priz grubu üzerinde. Karyolanın hemen karşı çapraz alanında yuvarlak bir niş alanı oluşturup televizyonu içine aldığımız bir bölüm oluşturduk. Mine Hanım bizden habersiz, tabii bizi tanımadan önce bir giyinme odası yapmış. Eski halini görüyorsunuz. Yeni hali tekrar sizlerle olacak. Arkadaşlar, burası da banyo. Yatak odasına girdikten sonra bir banyo alanı var. Jacuzzi'nin keyfini önce ben çıkarmak istedim. Bakalım tasarım sonrası bu keyfi yaşamak bir anlam kazanacak mı? Görüşmek üzere, hoşçakalın.